Daha da. Özetle Zafer Partisi'nin yükselişi sadece komisyonla izah edilemez. Tabii bir sığınmacıların geri dönmeyeceklerini artık vatandaş da anlamaya başladı. Ve ne diyorlardı? Sığınmacılar geri dönecekler. Beşar Esad devrilsin. Beşar Esad devrildi.
Bu akşam da hatta videolar gösterdiler.
Evet, Beşar Esad da devrildi. Fakat giden ciddi bir sığınmacı yok. Hatta Şam'da Savunma Bakanlığı veya Genelkurmay Başkanlığı Suriye, İsrail uçakları tarafından vurulduktan sonra geri dönmeler başladı Türkiye'ye.
Gidenler de dönüyor.
Gidenlerden de geri dönüşler başladı. Ve iktidarın da geri yollamak gibi bir niyetinin olmadığı her geçen gün birazcık daha ortaya çıkıyor. Kilis'te bakın Beşar Esad devrilmeden önce 210 bindi Suriyeli sayısı, şimdi 190 bin. 20 bin kişi sadece geri dönmüş. Türk sayısı ise 90 bin. Ama eğer Kilis'te bir Türk iş adamı Suriye'ye gitmek isterse bize parası ödeyecek, ticaret yapmak isterse para ödeyecek, ihracat yapmak isterse yüksek vergiler ödeyecek. Ama bu Suriye rejimi diğer Arap ülkelerine tercihli ticaret anlaşmaları yaptı. Büyük haksızlık bir defa. Vatandaş bunları her geçen gün biraz daha nesnel bir şekilde görmeye başladı. Ve bu arada bakın ilginç bir şey daha oldu. Bunu çok önemli buluyorum.
Nedir o?
Önümde Milli İstihbarat Akademisi'nin raporu var. Bu rapor Ağustos 2025'te yayınlanmış.
Yeni.
Yeni, daha yeni yani bu ayın başında yayınlanmış. Bunun 35. sayfasında diyor ki savaş sırasında biliyorsunuz bir şey ortaya çıktı. İran'da yıllardan beri varlıklarını sürdüren Afganlar arasında örgütlenen Mossad toplam istihbaratının İran'la ilgili %60'ını Afgan mültecilerden sağlamış.
İran'da örgütlenen Afgan mültecilerden.
Evet, onlar üzerinden sağlamış. Şimdi bu raporda da diyor ki insan istihbaratı toplum düzleminde de kademelendirilmeli ve toplumun bu konudaki bilinci arttırılmalıdır. Bu hususta Pakistan ve İran'ın son haftalarda Afgan göçmenlere yönelik attığı adımların yakından takip edilmesi elzemdir. Zira insan istihbaratı hususunda ekonomik ve toplumsal açıdan dezavantajlı kesimlerin maddi motivasyonlarla yabancı ülkeler tarafından kullanılması muhtemeldir. Bu açıdan karşı koyma faaliyetlerinin arttırılması, başta emniyet ve jandarma olmak üzere yerel kolluk güçlerinin koordinasyonuyla sıkılaştırılması gerekmektedir. Türkçe'ye tercüme edersek ne öneriyor Milli İstihbarat Akademisi Türkiye'de emniyete ve jandarmaya? Bu insanlara karşı diyor daha dikkatli olun diyor.
Takip edin. Dikkatli olun.
Ayrıca özellikle İran sınır güvenlik sistemlerinin güçlendirilmesi çalışmalarının sürdürülmesi kritik öneme sahiptir. Tamam, devam ediyor. Geldiğimiz noktada güvenlik ve istihbaratın yalnızca kamu kurumları tarafından sağlanması mümkün değildir. Bakın bu çok büyük bir cümle.
Bir daha söyler misiniz?
Geldiğimiz noktada güvenlik ve istihbaratın yalnızca kamu kurumları tarafından sağlanması mümkün değildir.
Yani?
Yani çünkü devlet güvenliği ve istihbaratı tek başına sağlayamıyor diyor.
Çok açık. Çok açık.
Bu doğrultuda halkın farkındalığını artıracak kampanyalar düzenlenmeli, konferanslar, reklamlar ve diziler ile iletişim araçları aktif şekilde kullanılmalıdır. Ben de buradan soruyorum. Bunu yapanları kaç seneye mahkum edeceksiniz? Bunu yapanları kaç seneye mahkum edeceksiniz kardeşim siz? Bunu söyleyin. Tamam bak, beni 7 seneyle yargıladınız bunu yaptığım için.
Hemen toplayıp hapse atacak.
Tamam, 5 ayda tuttunuz içeride. Ben bu Ağustos 2025. Bu kitap tamam, Şubat 2020.
Türkiye Arap istihbarat servislerinin arka bahçesi olmamalıdır. Bunların arasından eleman devşirecekler diye yıllar öncesinden yazdık, söyledik, anlattık. İçeride örgütleniyorlar, çok kolay adam satın alıyorlar. Hem Arap istihbarat servislerinin hem diğer istihbarat servislerinin elemanlanma yapması çok kolay bunların arasında. Neden bu ülkeye? Çünkü bir manevi bağla bağlı değiller. Üstelik Türkiye'ye karşı içinde büyük öfke duyanlar var. Nitekim Mossad operasyonları çıktı burada. Daha bunlar Türkiye'de tabii bildiğimizin çok azı olabilir.
Türkiye'de de çıktı. Gözaltına alındılar.
Şimdi gelinen noktada sığınmacılar, kaçaklar Türkiye için öyle bir tehdit oluşturmuş ki Milli İstihbarat Akademisi bunu şöyle ifade ediyor. Geldiğimiz noktada güvenlik ve istihbaratın yalnızca kamu kurumları tarafından sağlanması mümkün değildir. Peki kim tarafından sağlanacak söyleyin.
Halk başının çaresine başlayacak.
Halk başının çaresine mi bakacak? Bunu mu söylüyorsunuz kardeşim? Bunu mu söylüyorsunuz siz Türk milletine? Tamam.
Ben sizin bu cümlenizi hatırlıyorum.
He.
Eğer dikkat edilmezse halk başının çaresine bakmaya başlayabilir demiştiniz.
Şimdi yani her şeyin unutmadan kayda geçirilmesi gerekiyor.
Yine burada.
Daha yani bu konudaki rezaletlerin başındayız. Bu konudaki rezaletlerin daha başındayız. Şimdi 10 bin tane PKK'lı bu sürecin sonunda hapisten çıkacaklar, dağdan inecekler, Türkiye'de sokaklarda dolaşmaya başlayacak. Bunların hayatları boyunca bir tek şeyin eğitimini almışlar. Neyin? İnsan öldürmenin, pusu kurmanın, şiddet kullanmanın. Ne yapacaksınız bu adamları siz? Fabrikalarda mı istihdam edebileceğinizi zannediyorsunuz? Ya da manavda maydanoz mu satacaklar? Yoksa tarladan domates mi toplatacaksınız? Hayır. Güneydoğu'da belediyelerde şey mi yapacaksınız? İşe mi alacaksınız bunları? Bir kısmını alacaklar. Doğru. Güneydoğu'da şimdi DEM vatansever vatandaşları bizim ideolojimize uymuyor diye şeyden çıkartıyor, işten çıkartıyor. Bizim ideolojimize uymuyor diye çıkartıyor ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları nedir? İdeolojimize uymuyor dediği ne biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sadık vatandaşlar da onun için ideolojilerine uymuyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sadakat istemiyorlar. Çünkü eş genel başkanları İstiklal Marşımızı söylemiyor.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kuvvet damarlarındaki asil kanda mevcuttur.